Merhaba dostlar, iyi çalışmalar. Şimdi e, bu dersimizde şöyle genel bir tekrar yapalım. E, insert ile veri ekleyelim. Select ile e, verileri listeleyelim. Update ile bir tablodaki bir veriyi güncelleyelim. Daha sonra join işlemiyle e, iki tabloyu birleştirerek bir e, liste sorgusu yazalım. E, ve öğrendiklerimizi pekiştirmiş olalım. Şimdi S Q L Server açılsın. Connect dedim, bağlandım. Şimdi adım adım gidelim. Şuradan new query diyorum. Yeni bir sorgu yazacağım. Burada master kullanılıyor. Use dedim. Ben hangi e, veri tabanını kullanacağım? Bizim D B hastane yönetim sistemi veri tabanını kullanacağım. F beş dedim. Görmüş olduğunuz gibi hastane yönetim sistemi veri tabanımıza geçmiş olduk. Geldim D B yönetim e, veri tabanının içerisine, tabloların içerisine girdim. Buradan e, şöyle bir bakıyorum. İşte hasta var, doktorlar var tablosu. Bir de randevuların tutulduğu randevu tablosu var. Şimdi bir e, select yıldız from T B L e, hasta tablosunu bir görüntüleyelim. Bakalım içerisinde neler varmış. E, on adet e, şeyim var, hastam var. Burada e, bir e, insert ile e, gelelim. Buraya bir yeni bir hasta ekleyelim arkadaşlar. Insert ile nasıl ekleme yapıyorduk? Insert into insert ekle, içerisine ekle. Nereye ekleyeceğim ben? T B L hasta tablosunu ekleyeceğim. Parantezimi açıp kapatıyordum. İçerisine eklemiş, ekleme yapacağım sütunların ismini yazıyordum. Ee, hasta adına e, veri ekleyeceğim. Hastanın soyadını ekleyeceğim. Daha sonra hastanın T C'sini ekleyeceğim. Hasta yaşını ekleyeceğim. Ee, şuradaki geri kalan kısımları da update ile e, güncelleriz. Şimdi burada sütun isimlerini belirttikten, belirt-, belirttikten sonra ne, ne diyordum? Values yani değerler diyordum. Ee, bu sütunlara bir değerler göndereceğim. Hasta adına ne diyeceğim? Mesela ne göndereceğim? Hasta adı e, Cengiz virgül dedim. Hasta soyadına geçmiş oldum. Ee, hastanın soyadı Cengiz Kaman olsun. Daha sonra hastanın T C'si işte iki yüz elli altı altı yüz seksen yedi yüz elli dört kaç oldu? üç altı dokuz oldu. Ee, yirmi üç olsun. on bir karakter. Daha sonra hasta T C, hastaya da bir yaş verelim. Kaç yaşında olsun? Ee, on sekiz yaşında olsun. Şimdi geldim şu sorgumu çalıştırdım, seçtim, çalıştırdım. Ee, one row affected dedi. Bir satır etkilendi diyor. Select yıldız from T B L hastayı tekrar çalıştırdığımda görmüş olduğunuz gibi Cengiz Kaman isimli hastamız eklenmiş oldu. Fakat diğer e, sütunları burada girmediğim için, bir veri yollamadığım için burası null olarak geldi bunlar.
Ee, burada kayıt tarih otomatik eklenmiyor muymuş? Şöyle bir bakalım mı? Design dedim T B L hasta tablosuna. Burada ne var? Kayıt tarihi var. Hastanın kaydedildiği tarih. Data tipi default value vermemişiz. Hatırla, hatırlayacağınız üzere e, T B L randevu tablosunda ne yapmıştık? E, oluşturma tarihi vardı. Orada ne yapıyorduk? Bir randevu eklediğimiz zaman T B L randevu tablosuna oluşturma tarihi otomatik olarak e, oluşturulan tarihe göre doluyordu. Onu hangi fonksiyonla yapıyorduk? Geldim buraya. Kayıt tarihinin üzerine geldim. Properties'in içerisindeki e, default value, yani varsayılan değere ben get date, büyük küçük harf fark etmez de biz küçük harfle yazalım. Get date yazıp parantezimi açıp kapatırsam bu bir fonksiyondur arkadaşlar. Bulunduğu tarihi e, ilgili alana çekmek için kullanılır. Default value için e, ben getDate fonksiyonu kullanıp e, C T R L S yapıyorum. Tablomu kaydediyorum. Şimdi şurayı bir kopyalayayım. Şu getDate'in farkını görmeniz için. Şöyle geldim, aşağı indim, bir tablo, bir e, kayıt daha ekleyeceğim. Cengiz yerine bu sefer Sibel olsun. Sibel e, Yurt olsun. Şu T C'si aynı kalsın. Yaşı da yirmi dört olsun. Şimdi geldim, şunu seçtim. Ya da şurayı şöyle bir yorum satırı yapayım. Geldim, çalıştırdım. One row affected dedi. Şimdi tekrardan select yıldız from T B L hasta tablosunu e, şuradan şunu seçeceğim. Görmek istediğim zaman bakın bu sefer ne oldu? Herhangi bir kayıt tarihi girmememe rağmen kayıt tarihi otomatik olarak eklenmiş oldu. Hangi tarih eklendi? Bugünün tarihi ve saati eklenmiş oldu. Şimdi gelin update sorgusuyla buradaki e, null değerleri bir güncelleyelim. Geliyorum. Nasıl yapıyorduk update sorgumuzu? Update diyorduk. T B L hangi tabloda güncelleme yapacağım? Hasta tablosunda. Set ayarla. Neyi ayarlayacağım? Hastanın cinsiyeti bakın null. Hasta cinsiyet eşittir e, Cengiz Kaman. Ne olacak? Erkek olacak. Geldim erkek e, değerimi girdim. Virgül. Daha sonra kronik rahatsızlığı var mı Cengiz Kaman'ın? Geldim kronik rahatsızlık sütununa ne ekleyeceğim ben? bir. Yani kronik rahatsızlığı olsun. Hastanın telefonunu ekleyeceğim. Hasta telefon. Geldim. Hasta telefon eşittir. E, sıfır beş yüz kırk yedi dört yüz elli sekiz doksan sekiz doksan sekiz diye bir telefon girelim. E, kayıt tarihi zaten otomatik gelir mi? Ama burada ekleme yapmıyoruz. Güncelleme yapıyoruz. E, güncelleme yaptığımız için gelmeyebilir. O zaman şöyle yapalım. Kayıt tarihine de ne diyeceğiz?
S- e, on on iki iki bin yirmi dört. Şimdi şöyle büyüteyim. Şöyle rahat görün. Update T B L hasta dedim. Hasta tablosu üzerinde bir güncelleme yapacağım. Set dedim. Ayarla. Sütunlarımı burada e, artık yazacağım. Hangi sütunda değişiklik yapmak istiyorsam. Hasta cinsiyetini erkek olarak değiştirmek istiyorum. Geldim. Hasta cinsiyetini erkek olarak değiştirecek. Diğer sütunları aynı şekilde verilerle değiştirecek. Fakat burada altını çize çize yine tekrar söylüyorum. Update sorgusu e, şartsız çalıştırılmaz. Bazı koşullar dışında bunları da göreceğiz. E, bu şekilde bu sorguyu çalıştırırsanız buradaki değerler ve sütunlar bütün kayıtları etkiler. Yani bütün kayıtlarınızın cinsiyeti has erkek olur. E, bütün hastalarınızın telefon numarası şuradaki telefon numarasıyla güncellenir. O yüzden ben ne diyorum? Where e, şart ekleyeceğim. Şartım ne? Hasta I D eşittir Cengiz Kaman'ın e, I D'si kaç? on iki. Geldim buraya. on iki yazdım. Ne yapacak? Buradaki güncelleme işlemini sadece hasta I D'si on iki olan hasta için yapacak. Geldim, seçtim. Ee, çalıştır dediğimde one row affected dedi. Tekrar select yıldız from T B L hastayı seçip çalıştırırsam bakın görmüş olduğunuz gibi Cengiz Kaman'ın değerleri güncellenmiş oldu. Şimdi hemen hızlıca bir, e, şöyle biraz yakınlaştırayım. Yakınlaştırmadan önce şuraya bir yorum satırını alayım. Geldim, yakınlaştırdım, aşağı indim. Hemen Sibel Yurt'u da, e, güncelleyelim. Update hangi tablo? T B L hasta tablosu. Set ayarla. Hasta adı eşittir. Yok pardon, hasta adına güncellemeyeceğiz. Burada hangi değerler null? Hastanın cinsiyetine girmemişiz Sibel'in. Kronik rahatsızlığına girmemişiz. Bir de telefon numarasını girmemişiz. Geldim buraya. Kronik rahatsızlıktan yok. Şurada bak, cinsiyetten başlıyorum. Hasta cinsiyet eşittir. Tek tırnak içerisinde kadın. Virgül. Ee, daha sonra kronik rahatsızlık. Geldim. Tek eşittir. Tek tırnak içerisinde pardon. E, sayısal bir değer olduğu için, e, kronik rahatsızlığı olsun mu olmasın sıfır olarak giriyorum. Yani false. Ee, daha sonra hasta telefon eşittir dedim. Tek tırnak içerisinde sıfır beş yüz kırk iki yüz elli dört yetmiş beş seksen dört gibi bir telefon numarası olsun. Tabii ne yapıyordum? Bunu bu şekilde çalışmıyor, çalıştırmıyordum. Bir sorgu eklemek istiyorum. Ee, şurada aşağı ineyim. Ee, daha net görün. Where diyorum. Şartım ne? Şartım şu. Hasta I D'si Hemen Sibel'in hasta I D'sine bakalım. Sibel'in hasta I D'si görmüş olduğunuz gibi on üç. Geldim, on üç I D'si on üç olan hastanın değerlerini güncelle demiş oluyorum. Execute diyorum. One row affected, bir kayıt etkilendi. Select yıldız from T B L hasta tablosunu tekrar seçip şöyle görüntülemek istediğim zaman ne olmuş oldu? Sibel Yurt isimli hastanın, e, kaydını güncellemiş ve tamamlamış olduk. Şöyle bir bakalım birkaç dakika oldu. on dakika olmuş. Bir de, e, bir de kayıt silme işlemi yapalım mı? Hadi bir de delete yapalım. Şöyle. E, ben <clears throat> şurada çok fazla erkek olmuş. Ee, şurada Murat Toprak'ı silmek istiyorum. Yani hasta I D'si dokuz olan kaydımı ben buradan silmek istiyorum. Nasıl siliyordum? Şurayı bir yorum satırına alayım. Nasıl siliyordum? Şurayı kapatayım, dikkatinizi dağıtmasın. Delete from, e, nereden sileceğiz diyor. T B L hasta tablosundan kayıt sileceksin. Fakat bunu böyle çalıştırırsak, e, bütün tablodaki verileri siler mi diye emin değilim. E, denemek de istemiyorum açıkçası. Eğer bütün kaydı silerse bu sefer baştan yazmak zorunda kalırız. Herhangi bir yedeğimiz de yok. Şöyle delete, e, sil. Nereden sileceğim? T B L hasta tablosuna kayıt sileceksin. Where şartım şu. Where hasta I D'si eşittir kaç olan? Murat Toprak. E, hasta I D'si dokuz olan kaydı sileceksin diyorum. Geldim, seçtim, çalıştırdım. One rows affected dedi. Select yıldız from T B L hasta dediğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi artık, e, Murat Toprak isimli hastam silinmiş oldu. Şimdi şöyle, şurada ufak bir husus, kısa bir husus söyleyeceğim. Şimdi Murat Toprak'ın I D'si dokuzdu değil mi? dokuz, e, Murat Toprak'a atanmıştı kimlik numarası olarak. Ben yeni bir kayıt girdiğimde artık, e, bu kaçtan on dörtten devam edecek. Eğer bir, e, on üç ile on dört, on beş arasında bir kayıt silmediysem. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir kaydı silseniz bile ona atanan I D numarasını başka bir kayıt kullanamaz. Yani siz burada Veli Konak I D'si altı mesela geldiniz, bu Veli Konak'ı buradan sildiniz. Bu altı değerini başka bir, e, kullanıcıya aktaramazsınız, kullanamazsınız. Yani silinse de eklense de I D numarası, e, verilere, e, benzersiz bir kimlik atanmış oluyor.
Bu derste bu kadar. Bir sonraki derste biraz inner join yapısını kullanalım. Ee, farklı tablolardan veriler listeleyelim. Ee, size de bir ödev bırakalım. Hasta tablosuna kendi kaydınızı ekleyin. Ee, kendi kaydınızı şöyle ekleyin. Önce hasta adını ekleyin. Hasta adı, hasta soyadı, hasta T C'si ve hasta yaşını ekleyin. Daha sonra güncelleme yaparak e, şuradaki diğer kalan null kısımları, hasta cinsiyet, kronik rahatsızlık, hasta telefon ve kayıt tarihi, bizim yaptığımız gibi şu kayıtları güncelleyin ve sorgunuzu yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.